Sevgili Arsız Ölüm, Türk Edebiyatı'nın en önemli modern, postmodern eserlerinden bir tanesi. 1983 basımlı eser. Eser Latife Tekin'in Türk Edebiyatı'na çok ani ve yüksek bir dalışını, güçlü bir dalışını gösteren bir eser. Eserde Dirmit, Atiye ve Huvat öne çıkan kahramanlar. Dirmit 9 yaşında bir kız çocuğu, Atiye bu kız çocuğunun annesi ve Huvat babası. Yoksul bir köylü aileyi anlatıyor eser. Eser büyülü gerçekçiliğin Türk edebiyatındaki ilk örneği ve Dirmit Latife Tekin'e oldukça benziyor. Yani aslında biraz da kendini anlatıyor Latife Tekin bu eserinde. Latife Tekin eserlerine hemen hemen tüm eserlerini, işte Mavri City son eserlerinden biri, yine Buzdan Kılıçlar gibi eserlerinde, genel anlamda eserlerinin hemen hemen tamamında arkadaşlar yoksul hayatlarını görüyoruz. Gecekondularda yaşayan aileleri, insanları, onların umutsuzluklarını görüyoruz genellikle. Latife Tekin'in diline baktığımızda biraz Yaşar Kemal'i, biraz Garcia'yı andıran değişik sıfat tamlamaları, çok çok değişik ve ilgi çekici betimlemeler görüyoruz. Sevgili Arsız Ölüm özeline baktığımızda burada cinler, periler, dualar, doğaüstü özellikler var. Yani biraz da böyle mit diyemeyeceğim ama efsanevi unsurları çok çok ustaca kullanıyor Latife Tekin bu eserinde. Ve işin akademik tarafını bir tarafa bıraktığımızda benim de okurken müthiş bir keyif aldığım eserdi. Tabii benim kitabım imzalıydı. Sanırım yanılmıyorsam 2,5 saatte falan bitirdim ben Sevgili Arsız Ölüm'ü. Bence okunması gereken, hatta böyle başınızın ucunda durması gereken <laughs> başucu kitaplarından biri diye düşünüyorum Sevgili Arsız Ölüm için. Nesnelerle konuşan doğaüstü özellikleri olduğunu kitapta gördüğümüz bir kız çocuğu Dirmit, anne şehirden köye gelin gelmiş bir anne ve henüz hamileyken Dirmit'i beklerken kendi annesinin, yani Dirmit'in anneannesinin sesiyle Dirmit'in onunla konuştuğunu göreceksiniz. Daha da fazla Kitabın içeriğiyle ilgili bilgi vermek istemiyorum ama Büyülü Gerçekçiliğin Türk Edebiyatı'ndaki en önemli eseri ve Sevgili Arsız Ölüm ve Latife Tekin gerçekten yaşayan Türk yazarları içerisinde en büyüklerden bir tanesi.